Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle bir paket yaptım ve bu paketin açılımını yapacağım. Hadi o zaman açmaya başlayalım. Hemen kamera çok yukarıda arkadaşlar, şu an ayakta duruyorum. Aşağıda gözükebilir ama yani. Keselim. Burası Merdiven Gökçe kanalının resmi yazıyor. Nasıl yapıldığını birazdan göstereceğim. İlk olarak böyle paketini açtım. Ve içinden böyle bir ayraç çıkıyor. O zaman yapımını hemen gösteriyorum. Hemen geçelim arkadaşlar. Şu taraf e, çok dağınık, orayı göstermiyorum çünkü göstermiyorum. Şu tarafı yedi metre, şu tarafı on dört metre olacak şekilde kesiyoruz şuradan ayna gözüküyorum. Bakın yedi metre ve on dört metre. Şura yedi, şura on dört metre olacak şekilde kesiyoruz. Kestik. Hemen hemen diğer kağıt üzerinde göstereyim. Kestik mi? Şimdi buraya istediğiniz gibi e, süsleyebilirsiniz. Bu arada ojelerim nasıl? Birazcık çıktı çünkü bantla oynarken bant aldı götürdü. Hemen çiziyorum. Hemen. Hızlı yazdım için kötü yazıyorum. Tamam, kötü yazdım biraz. Biraz, biraz, biraz olsun ama siz şöyle üstleri böyle yapar, yapıyorsunuz ama buraları böyle yaparken arkadaşlar renkli kalemle buraları böyle yaparsanız çok güzel olur. Ben görüyorum çünkü, görüyor musunuz? Bakalım, evet şöyle biraz daha buraları yaparken oraları şöyle şuraları yaparken bakın. Şuraları yaparken şöyle arkadaşlar renkli kalemle yapabilirsiniz. Ben göstermek için böyle kurşun kalemle yapıyorum. Göstermek için arkadaşlar. Hemen şimdi bunu böyle yaptık mı arkadaşlar? Yaptıktan sonra bunları yapıştıracağız. Yapıştırmak için Pirit çok e, sesli konuşuyorum. Neden? Çünkü bazen sesim gö- duy- e, duyulmuyormuş. Ben de videoları izledikten sonra fark ediyorum. E, şimdi o zaman bunları yapıştırmak için şöyle şurasına pirit sürüyoruz. yedi metre kestiğimiz şekilde arkadaşlar sürüyoruz piritimizi. Sürdükten sonra şimdi bunu böyle bir şekilde tutturuyoruz. Tutturduk. Hemen şimdi şöyle yapıyoruz. Bakın şimdi. İçine istediğiniz bir şey koyabilirsiniz. Öncelikle şu tarafını kapatıyoruz. Alt kısmını kapatıyoruz. Üst kısmını da kapatabilirsiniz siz. Ben alt kısmını kapatmak ile başladım.
Bakın şimdi böyle yaptık. Böyle alt kısmını kapattık. Şimdi üst kısmına, arkadaşlar kısmına istediğiniz şeyi koyabiliyorsunuz. İstediğiniz şeyi koyabilirsiniz. Bakalım ne koyabilirim, ne koyabilirim. Güzel bir şey arıyorum. Şu çok güzel olur, evet. Şu sığarsa umarım sığar arkadaşlar. Ve evet, bunu koyduk. Şimdi burayı piritle şurayı da kapatıyoruz. Hayır ya, açıldı. Bir dakika. Allah. Şimdi umarım alt açılmaz. Üstten de açılmaz. Hemen şöyle şurayı da kapatacağım. Şimdi birazcık bağırmıyorum çünkü bağırırken birazcık çok bağırdım anladım. Arkadaşlar birazcık ağrımadı. Ağrımadı. Bunu kapatalım. Allah. Şimdi evet, bu paketimizi böyle yaptık, kapattık. Şimdi bu paketimizin alt kısmına şöyle şöyle. Buralar battı. Umarım annem beni <laughs> öldürmez. Öldürmez tabii ki de ya. Şaka falan da. Toplarım yani. Ben hep buraları dağıtıyorum, topluyorum. Şunlar. Şimdi mi olacak arkadaşlar? Rabbim ya Resulallah. Şimdi mi alacaksın? Deniz Gökçe sana soruyorum. Kendi kendime kendime bir soru soruyorum arkadaşlar. Yani görüyor musunuz? Siz de kendinize soru soruyor musunuz? İnsan birbirini merak ediyor aslında. Neyse hemen şöyle şuraları yaptım. Birazcık iyi yapamadım. Siz daha iyi özen göstererek yaparsanız arkadaşlarınıza falan e, hediye edebilirsiniz. Güzel yaparsanız. Biraz alt kısmı açıldı. Hayır hayır ya, kapan. Elim yapıştırıcı oldu ya. Hayır ya. Üst kısmım kısmım kısım açılmış. Öyle kapattık, hemen burayı da aynı şekilde yapıyorum. Heh. Dur, hemen yapalım şöyle bakın. Görün siz de. Hemen bakın. Şöyle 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 şöyle. Siz daha iyi özen gösterirseniz daha iyi olur. Ee, ben bundan sonra kendim yapacağım. Arkadaşlar bu falan hediye falan ederim. İçine güzel şeyler koyarım ama ne koyacağımı bilmiyorum işte. Değişik değişik aradım şeyler. Bura battı. Arkadaşlar bura çok battı. Burayı temizleyeceğim. Daha sizin görmeniz şuralar var. Daha siz şuraya tarafı görseniz, şu tarafı. Arkadaşlar. Neyse hemen şöyle şunu.
Ben arkadaşlar cuma günü ya da cumartesi günü köye gitme ihtimalim var. Ya da pazar günü de olabilir, bilmiyorum, babam ne zaman izin alırsa. Ee, köye gitme ihtimalim var. Ee, video atamayabilirim çünkü köye gideceğim için köyde internet yok. İnternet var ama internet az arkadaşlar. O yüzden bu videoları atamayacağım ama orada video çekeceğim. Ve Ankara'ya yani evimize geldiğimizde atacağım ve çok güzel bir şekilde yapıyorum. Tamam. Çok güzel bir şekilde yaptım arkadaşlar, bakın. Evet işte dediğim gibi. Yeni benim köyde internet yok ama var ama çok az. Çok az. O yüzden ben orada video çekeceğim ve Ankara'ya yani evimize geldiğimde atabilirim. Evet, atabilirim. Arkadaşlar evet. Çok güzel oldu. Şimdi bunu açalım bakalım içinden ne çıkacak. Koyduğumuz şey çıkacak. Hemen açtık. Hop. Ve içinden bu çıktı. Evet arkadaşlar, hemen bu da yapışkan olmuş. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi. O yüzden video atamazsam kusura hiç bakmayın ama video çekeceğim. Ankara'ya evimize geldiğimizde atabilirim. Arkadaşlar neyse arkadaşlar. Ben şuraları dışarı koyarım. Şuraya ay bilmiyorum. Şuraya koyarım. Şey yaptık sonra toplayacağım. Ben gözükmüyor dur değil mi? Hı. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ay, ay gözük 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 gözük. Tamam. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın. Tamam. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.